Herkese merhaba. Koala Çekirdek kanalına hoş geldiniz. Bu videoda geçtiğimiz gün yayınlanan Spiderman No Way Home filminin ikinci fragmanını inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Peter'ın yine Michelle'le olan diyaloğundan sonra Doctor Strange'in Peter'a büyüden sonra olan bazı şeyleri anlatmasıyla başlıyoruz fragmana. Strange insanların Peter Parker'ın Spider-Man olduğunu unutturmalarını sağlayacak büyüyü çuvalladıktan sonra bütün alternatif evrenlerden bazı ziyaretçiler gelmeye başladığını söylüyor. Hemen ardından Yeşil Goblin'in ve Doktor Otto Octavius'un olduğu bir sahneyi görüyoruz. Muhtemelen bu sahne ikisini filmde ilk gördüğümüz sahne olacak. Fragmandan anladığımız kadarıyla Peter ve Octavius bir süre dövüştükten sonra Octavius savaştığı bu Peter'ın tanıdığı Peter Parker olmadığını görüyor ve o an bir aydınlanma yaşıyor. Octavius bu noktadan sonra ya düşman olarak başlayıp sonrasında kendi evrenine dönmek için Peter'la müttefik haline gelecek ya da olanları açıklığa kavuşturmak için Peter ve ardından Strange'le konuşacak gibi görünüyor. Hemen sonrasında Strange bundan daha fazla ziyaretçi olduğunu ve onları evrenlerine geri götürmeleri gerektiğini söylüyor. Şunu biliyoruz ki Strange elindeki kutuyla birini götürmeye hazırlanırken Peter buna engel oluyor ve Peter'la Strange arasında bir kovalamaca başlıyor. Bu kovalamacanın sebebi ise Octavius'un Peter'a hayaletlerle savaştığını söylemesi. Peter bunun ne demek olduğunu sorduğunda Strange gelen ziyaretçilerin Spider-Man'le savaşırken öldüğünü ve bunun onların kaçınılmaz kaderi olduğunu söylüyor. Yani demek istediği kısaca bu gelen kötü adamların kendi evrenlerine dönerlerse ölecekleri. Peter da kimsenin ölmesini tabii ki istemediği için Strange'e karşı çıkıyor. Kısa bir süre Strange'le anlaşmazlık yaşasalar da Peter'ın eninde sonunda Strange'in dediğine geleceğini düşünüyoruz. Bu arada bu fragmanda da gördük ki duyduğumuz bazı dedikodular doğruymuş. Octavius'un mekanik kolları üzerinde gördüğümüz kırmızılıklar Peter'ın kostümündeki nanoteknolojiyi kendisine çekmesi sonucunda oluşmuş. Tüm bu olanlardan sonra J.K. Simmons'ı tekrar J. Jonah Jameson olarak görmek gerçekten çok nostaljik ve oldukça sevindirici oldu. Konuşmamız gereken ve hala tam açıklanmamış bir başka konuysa bu yeni siyah kostüm. Söylenenlere göre bu kostüm Far From Home'da gördüğümüz kostümün ters yüzü olabilir. Yani içi dışına çıkarılmış hali. Her halükarda Peter'ın bu kostümü Electro ile kapışırken kullanacağını görüyoruz. Kostüm ve sahne ile alakalı iki detay dikkatimizi çekiyor. Birincisi kostümün göğsüne koli bandıyla sabitlenmiş olan bir telefon. Telefonun ekranından Peter'ın Electro ile savaşırken Ned ve Michelle'le FaceTime yaptığını görebiliyoruz. Diğer bir detay ise bu sahnede Peter'ın kullandığı büyü. Bunun kostümün teknolojisinin büyüyü taklit etmesi gibi bir şey mi? Yoksa Strange'in ona vermiş olduğu bir şeyle mi olduğundan emin olamıyoruz ne yazık ki. Ve tabii ki en büyük müjde son sahnede.
Ve biz de bunu sonlara sakladık tabii ki. Fragmandaki son sahnede Peter 3 düşmana karşı savaşıyor gibi gözüküyor. Fakat bir şeyler ters gibi. Electro, Sandman ve Lizard hepsi farklı noktalara saldırıyor gibiler. Ayrıca Brezilya'da yayınlanan fragmanda bu sahnede Lizard'ın sonradan silinmiş bir karakterden yumruk yediğini açıkça görüyoruz. Burada normalde Tobey ve Andrew'un da bulunduğunu düşünüyoruz. Bu fikri doğrulayan en büyük şeylerden birisi aylar önce sızan bazı fotoğraflar. Bakın bu fotoğraflara ve hadi bize fotoğraftaki arka planın fragmandaki sahneyle aynı ortam olmadığını söyleyin. Daha hemen soldaki merdivenlerden sahnenin aynı yer olduğunu doğrulayabiliriz. Bir de düşünecek olursak fragman daha yeni yayınlandı ama sızan fotoğraflar aylar öncesinden. Tüm bunlara bakacak olursak filmde Tobey ve Andrew'un olduğundan son derece eminiz. Videoyu bitirmeden önce MJ'in düştüğü şu sahneye de bir bakalım. Ne düşündüğünüzü biliyoruz. Evet. Bu sahne Amazing Spider-Man 2 filmindeki şu sahneyle aynı havayı veriyor. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.